Merhaba, bu videonun konusu gelecek için icatçılığın önemi. Günümüz dünyasının gelişimi büyük ölçüde inovasyona ve icatçılığa dayanmaktadır. Yeni buluşlar sadece ekonomik büyümeyi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sosyal ve kültürel ilerlemeyi de tetikler. İcatçılık, insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birini temsil eder. Tarih boyunca yenilikçi fikirler ve buluşlar dünyayı değiştirmiş, ekonomik yapısını dönüştürmüş ve sosyal dinamiklerini yeniden şekillendirmiştir. Örneğin buhar gücünün keşfi sanayi devrimini başlatmış, elektrik ve iletişim teknolojilerindeki gelişmeler ise modern dünyayı inşa etmiştir. Bu tür buluşlar ekonomik büyümenin ve toplumsal refahın temel taşlarını oluşturur. Yeni buluşlar bir toplumun rekabet gücünü artırır. Gelişmiş ülkeler genellikle yüksek düzeyde araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürüten, inovasyonu teşvik eden politikalar benimseyen toplumlar olarak öne çıkar. Bu ülkelerde girişimcilerin ve bilim insanlarının yeni fikirler geliştirmesi için gerekli ortam sağlanır. Sonuç olarak bu tür toplumlar global pazarda daha etkili bir şekilde rekabet edebilir ve ekonomik büyüme sağlayabilir. İcatçılığın bir diğer önemli yönü sosyal ve kültürel gelişim üzerindeki etkisidir. Yenilikçi fikirler sağlık, eğitim ve çevre gibi alanlarda önemli iyileştirmeler sağlar. Örneğin tıbbi buluşlar hastalıkların tedavisini kolaylaştırırken eğitimde teknolojik yenilikler öğrenme süreçlerini daha erişilebilir hale getirir. Bu durum toplumların genel yaşam kalitesini artırır ve sosyal eşitliği destekler. Ayrıca icatçılık sadece mevcut sorunları çözmekle kalmaz, aynı zamanda yeni fırsatlar yaratır. Girişimciler yeni ürün ve hizmetler geliştirerek piyasada boşlukları doldurur ve istihdam yaratır. Bu süreç ekonomik dinamikleri canlandırarak toplumların ekonomik yapısını güçlendirir. İnovasyon aynı zamanda genç nesillerin bilim ve teknoloji alanlarına yönelmesini teşvik eder, yeni yeteneklerin gelişmesine katkıda bulunur. Toplumların inovasyona verdiği önem gelecekteki başarılarını belirleyen bir faktördür. Eğitim sistemlerinin, araştırma kurumlarının ve özel sektörlerin işbirliği yaparak bir inovasyon ekosistemi oluşturması bu süreçte kritik bir rol oynar. Eğitim, yaratıcılığı teşvik eden bir yapı sunmalı, gençlerin yenilikçi düşünme yeteneklerini geliştirmelidir. Özetle, icatçılık ve yeni buluş yapma yeteneği toplumların diğerleri karşısında öne geçmesi için vazgeçilmez unsurlardır. İnovasyon, ekonomik büyümeyi sağlarken sosyal ve kültürel gelişimi de destekler. Bu nedenle toplumların inovasyonu teşvik eden bir kültür oluşturması ve buluşları desteklemesi gelecekteki başarıları için elzemdir. İcatçılığın gücü toplumların sürdürülebilir bir gelecek inşa etmesinde etkileyici bir rol oynamaktadır. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.